Halil Recber piyasalarından herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Evet, piyasalar bugün oldukça sakin seyrediyor. Ee, bu noktada dolar tarafı biraz daha düne göre e, hareketli. Borsa tarafı sakin. E, dış piyasalara baktığımızda da aynı durum söz konusu. Dolar endeksine baktığımızda dünyada bir tepki isteği içinde büyük ihtimalle bugün bir tepki söz konusu olabilir. Dün de bahsetmiş olduğumuz gibi Euro dolar paritesinde de güçlü dirence yakın olduğunu, altmışı denediğini görüyoruz ama burayı geçmesinin zor olduğunu, hatta belki öğleden sonra e, burada bir satış söz konusu olabilir. Evet, şimdi e, dolar tarafına şöyle bir bakıyorum. Dolar tarafı bizde biraz daha hareketli. E, hatta şu saat dakika itibariyle beş otuz bir yirmileri gördü ki beş otuz bir kırk biraz önce görmüştü. Dün görülen beş otuz iki altmış var. Pardon, beş otuz iki yirmi altı var. Eğer bu noktaya şöyle bir bütün grafikler üzerinden dirençler noktasından bakacak olursak, bakın şu kırmızı hareketli ortalama yaklaşık son bir haftadır geçilemiyor. Hatta eğer daha öncesinde dikkate alacak olursak iki haftadır geçilemeyen çok önemli bir direnç. Ama bu seviyenin geçilmesi ihtimalinin artık arttığını, bugün bir seviye üzerinde bir kapanış görebileceğimizi, hatta dünkü yorumumuzda da akşam yorumumuzda da bahsetmiş olduğumuz e, halihazırda sınırlar içinde, e, trend içinde devam ediyor. Dolayısıyla bugün tekrar yukarı bir istek olabileceğinden bahsetmiştik. Dün bir yirmi, pardon beş yirmi dokuz on sekiz kapanışına rağmen e, beş otuz bir yirmi altı en düşük beş yirmi yedi yetmiş gibi bir tablo görüldü. E, büyük ihtimalle bugün ilerleyen saatlerde beş otuz üç, beş otuz beş hatta beş otuz yedi bu bölgeye doğru bir atak görebiliriz. Haftalıklar anlamında baktığımızda da beş otuz otuz bir on üzerindeki her kapanışta beş otuz üç altmış, beş otuz yedi, e, aylıklar tarafındaysa beş yirmi dokuz altmış üzerinde olduğu için beş otuz sekiz, beş kırk dört isteği devam edecektir bugün. Evet, bugüne dairse e, önümüzdeki dakikalarda büyük ihtimalle biz dolarda hızlı bir şu hat görüyorsunuz, turuncu hat. Bu dört saatlik grafikler üzerinden baktığımızda son iki haftadır, hatta e, yirmi dokuzundan beri, Ocak yirmi dokuzdan beri kırılamıyor. üç hafta olarak bakacak olursak buranın kırılması demek burada oluşan önemli bir formasyon var arkadaşlar, bakın. Ee, önemli bir dip formasyonu. Daha önce de bahsettik. Formasyonların nerede olduğunu eğer tespit edebilirseniz, formasyonların nerede olduğunu tespit edebilirsiniz, bir sonraki adımı çok rahat bulabilirsiniz. Tabii bunları biz eğitimlerimizde olabildiğince basit bir yöntemle anlatmaya çalışıyoruz. Burada bir yükselen üçgen olduğunu düşünüyorum ve artık sonuna geldiğimizi düşünüyoruz. Yükselen üçgenin kırılması demek ilk etapta dolarda önümüzdeki e, süreci dikkate aldığımızda beş ellilere kadar potansiyel bir hareket başlayabilir bugünden itibaren. Bu ilk kırılmanın gerçekleşmesi için tablomuzda beş otuz üç üzerinde hareketi bekliyor olacağız. Şu an için belki arkadan sesler geliyor ama e, hiç e, Dikkate almayın. Çünkü <laughs> Kadınlar Makinesi'nde <laughs> bir e, YouTube yayını yapıyoruz size arkadaşlar. Düşünün, her türlü şartlarda, her türlü ortamda yağmur, çamur, kış, kar demeden sizlere e, yorumlarımızı iyileştirmeye çalışıyoruz. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar, espri bir kenara. Evet, hareket e, başladı, başlamak üzere. Şimdi buradan yola çıkacak olursak X U yüz tarafında, borsa tarafında da tablonun bir satış fırsatı olması ihtimalinden bahsediyoruz ve büyük ihtimalle borsada da şu an için yüz üçlerin artık önemli direnç, yüz iki dört yüz, yüz iki beş yüzlerin önemli bir direnç olduğundan bahsedebiliriz. Buranın geçilme ihtimali yüz iki bin dokuz yüzlere, yüz iki bin beş yüzlere baktığımızda zor. Öğleden sonra bir satış ihtimalini konuşuyor olacağız gibi gözüküyor. Ee, onun ötesinde şöyle, eğer dolar T L'de bir hareket başlayacak olursa gördüğünüz gibi iki yüz yirmi dokuz, iki yüz otuzdan bahsetmiştik, görüyorsunuz. Evet, iki yüz otuzun üzerine atan bir hareket görüyoruz. Ee, son dakika itibariyle iki yüz yirmi dokuz, iki yüz yirmi dokuzların üstünde. Bu hareketin e, dünya ons altın fiyatlarının yüksek, yüksek olması sebebiyle biraz daha istek oluşturduğunu da e, söyleyebiliriz. Doların içeride hareketlenmesi ilk etapta gram altında arkadaşlar, daha önce de bahsetmiş olduğumuz yükselen üçgeni yukarı kırılması e, sebebi ile ilk etapta şöyle alıyoruz. Bakın burada da bir yükseliş oluştu. Formasyonlar gerçekten çok çok önemli. İlk etapta neresi? Bize gördüğümüz kadarıyla iki yüz otuz dört gibi bir e, hedef var. Hatta hafta istersen şöyle yıllık kap-, aylık kapanıştan yola çıkalım. iki yüz on dokuzu, iki yüz on dokuzu gram altında alıyorum. Gram altın, gram altın, gram altın. iki yüz on dokuz aylık olarak alıyorum. iki yüz on dokuz. Pardon, bir daha girelim. iki yüz on dokuz, bir, iki, üç diyelim. Ee, iki yüz otuz altı. Evet, iki yüz otuz ve iki yüz otuz altıya kadar bir hareket gram altında göreceğimizi söyleyebilirim. Ee, bunun ötesinde Euro T R Y. Euro T R Y hareketi e, yorumu hiç bulunmamıştık ama büyük ihtimalle burada da altının üzerine deneyen hareketler e, çok yakın diye altı sıfır beşe, daha doğrusu doğru altı sıfır beş altı sıfır yediye kadar bir hareket büyük ihtimalle göreceğimizi söyleyebilirim. Hisseler tarafına döneceğim ama eğer hisselerde enteresan gelişmeler olacak olursa bunu da paylaşmaya çalışacağım. Garanti biraz daha yatay gidip sonrasında büyük ihtimalle bakın sekiz, sekiz altmış iken sekiz yetmiş beş ihtimalinden bahsetmiştik. Şu an sekiz yetmiş altıda büyük ihtimalle sekiz yetmiş beşin altında tekrar geri çekilme, sakin bir geri çekilme göreceğiz gibi gözüküyor. Şöyle bir tahvile bir bakalım. Evet, aslında tahvilde de biraz yukarı yönde hareket var. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Recber Eğitim Danışmanlık internet sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.